Arkadaşlar hepinize merhabalar. Emirates'in İstanbul'dan Airbus A üç yüz seksen seferlerini başlatmasıyla başlayan bir süreç beni Dubai Expo iki bin yirmiye kadar getirdi. Emirates'in davetlisi olarak Dubai'ye geldik Airbus A üç yüz seksenle ve Dubai Expo iki bin yirmide, ki burası oldukça büyük bir fuar alanı, Emirates Pavilyon'a şu anda geldik. İçeride çok güzel şeyler var. Sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum ki bu kanalda da bizi fuarın ilgilendiren aslında en önemli noktalarından birisi bu. Emirates Pavilyon'a, Dubai Expo iki bin yirmiye hoş geldiniz.
Just scan your Q R code.
I'm taking.
So just take it. Yes.
It is K. Thank you very much. Şimdi içeriye girdim. Şöyle bir şey verdiler bana. Bu buradaki her şeyin anahtarıymış. Mesela atıyorum burada olduğu gibi. Hello sir.
Hey man, how are you?
I am fine. You?
I'm good, I'm good. So just drop your seat in there.
Buraya bunu koyuyorum bakalım.
Yeah, it's gonna turn blue. That's activated. There you are. It's gonna load up for one second. There you are. There's your score. You need to answer the question as quick as you can because this is lower, lower, lower.
Flying formation, I think.
Yeah, just drag them across.
Ha, from here to here.
Yeah, perfect.
Ve bu da bu.
And the last one.
Arkadaşlar bildim.
All right, first place.
Ve birinciyim niye? Çünkü başka kimse yok. <laughs> Evet, süper.
You still count.
I will visit you again with my friends. If I am alone, it is not so funny.
You need competition.
Yeah, thank you. İçerisi çok eğlenceli arkadaşlar. Şimdi dünya tabii ki gittiği yer belli. Yani çevreci ve daha doğa dostu teknolojiler her zaman, e, üretilmeye gayret ediliyor. Elinden geldiğince firmalar tarafından. Ve burada mesela insanlara yani gelecekte bir seyahatin nasıl olabileceğiyle alakalı fikir vermesi açısından işte böyle bir yer var. Mesela V R gözlüklerle şu ekranlarda şöyle göstereceğim. Mesela bu koltuk şu anda bunu görüyor muhtemelen. Thank you.
Hi, how are you?
I am fine. You?
Would you like <laughs> Would you like to try virtual reality? So you have to put the goggles first and then you put the seat in.
Evet şimdi. Okay. Bunu, e, I will put now.
First you put this and then you put this.
Ha.
Yes, great. Now put the seat in.
Abi nedir şu an? Ne oldu?
Anlatıyorum hemen. Ee, bir uçuşu, gelecekteki uçaklarla muhtemelen yapılan bir uçuşu simüle ediyor bu. Ve bu gözlüğü taktığım zaman ben uçakta gibi oluyorum ama bunu size gösteremedikten sonra ne anladım arkadaşlar?
O yüzden bunu ben sonra tekrar deneyeceğim.
İzley izleyicilerinin her zaman yanında olan bir YouTuber.
YouTube. Ama gayet güzel. Diğer e, tarafta tamamen çevreci, tamamen yeşil bir havalimanı projesi var. Bunu göstereyim ben size. Bunu e, ben beğendim. Burada görmüş olduğunuz havalimanı tamamen çevre dostu ve yer hizmeti araçları vesaire hepsi elektrikli, işte e, şarj oluyor. Elektriğini doğaya zarar vermeden kendisi üretmeye çalışıyor vesaire. Öyle bir durumu var. Şimdi bu kameranın önünde durun dedi. Bu boarding pass kontuardayız gibi bak. Beni biyometrik scan ediyor. Şöyle şey yapayım. You now have airside access. Hava tarafına geçebilirsiniz diyor. Hadi geçelim. Neler varmış hava tarafında? Özür diliyorum. Ayağımın altında merdiven var. Number. Select all number max flight. Use the slider into green safe area. Okay. Yani böyle tıklıyoruz ve uçakları yönlendiriyoruz ama aslında buradaki şeyler yani değişik deneyimler arkadaşlar. Böyle ufak tefek oyunlar bize gelecekteki yapacaklarına dair fikirler veriyor tabii bir taraftan da. Hello. Evet, what we are doing here. Evet, anahtarımızı koyduk arkadaşlar. Evet, beni tanıdı. Aferin. G M from Turkey. Begin. Başla dedik. Which one more funny? Hangisi eğlenceli dedim. Okay. Yani burada bana teknolojik bir şov yapıyor arkadaşlar. Uçağı aldı. Oradan oraya koydu. Evet, şu anda uçağın body'sini analiz ediyoruz. Bu görevimiz tehlikedeki gibi. Arkadaşlar generatif çıktı. Tabii ki <laughs> generatif çıkacak. Thank you very much. Şu anahtar çok enteresan. Yani şununla güzel bir mevzu yapmışlar. I put my key. Anahtarımı taktım. Yine tabii ki abi hoş geldin diyor. Gelecekteki bu hidrojenle hidrojen yakıt e, kullanan, sıvı hidrojen kullanan motorlarla alakalı tabii şirketler büyük çalışmalar yapıyorlar. Doğayla dost uçak konusunu e, arttırmak için. Anahtarımı unutuyordum az kalsın. Anahtarı unutup namerde muhtaç olacaktım. Burada da diğer uçak modellerini görüyoruz ama bunlar neymiş? Tabii cahil cahil konuşmayayım. Hemen anahtarımı koyayım. Abi hoş geldin. Hmm, buradan dizayn yapıyoruz. Şimdi mesela atıyorum hidrojen. Hidrojen koyabiliyoruz.
Buradan kanat yapısını değiştirebiliyoruz vesaire. Değiştiremiyoruz. Rent olsun, o olsun, o olsun. Şöyle bir şey yaptım. Bunun rengi de kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun. Herhalde oldu. Şuradan da test flight diyeyim bakalım ya. Bir şeyler yaptık ama. Şunu yapmışım. Ground speed altı yüz. Düşüyor gitgide. Bence güzel ya. Şimdi buradan da ayar verebiliyoruz bak şimdi. Ha, rüzgarı. Yok, kamerayı değiştiriyormuş, özür dilerim. Benim uçağım güzel olmadı ya. Bak yanında millet neler yapmış. Bence güzel. Evet, uçakta tasarlamadım demem. Bence ben çok çevreci bir uçak yaptım. Burada da gideceğim motorları hidrojen yakıtla çalışıyor. Zaten az önce göstermiştim. Yani gelecekte, yakın gelecekte Emirates'in argümanı yüzde doksan beş elektrik, yüzde yetmiş, e, hidrojen, yüzde elli de hibrit olacağı yönünde uçaklarda kullanılacak yakıt teknolojisinin. Yani bu tabii ki dünyamız için çok iyi bir şey. Açıkçası ben yakın gelecekte Emirates'in bu çevre dostu uçaklarının, çevre dostu havalimanı araçlarının, hatta belki havalimanının komple Dubai'deki, e, bizlerle beraber olacağına inanıyorum. Neden? Çünkü Emirates gibi güçlü bir aktör bu işin peşinden bu kadar ihtirasla giderse bunu yapar. Yani bunun bir örneği mesela Airbus A üç yüz seksenin bugün dünyaya geldiyse bunu Emirates'e borçlu. Çünkü en büyük, e, kullanıcısı Emirates oldu Airbus A üç yüz seksenin. Burada şunu altını çizmekte fayda var. Bu herkesin desteklemesi gereken projeler. Aslında burada benim size gösterdiğim böyle yarı oyun, yarı işte deneyim gibi anlatılan şeyler. İşte hidrojen yakıt, ye-, yenilikçi tasarımlar, işte body tasarımları, uçak gövdesi tasarımları, işte diğer yolcu deneyimleri vesaire tüm dünyadaki hava yolları ve uçak üreticileri tarafından desteklenmesi gereken şeyler. Güzel de şeyler. Dubai Expo iki bin yirmi de çok güzel. Ben şimdi diğer tarafları, e, deneyimleyeceğim ama Takeoff Channel'ı ilgilendiren kısım aslında en önemli kısım burasıydı. O yüzden bu videonun burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi, beğenmemeyi unutmayın. Ve en önemlisi havacılıkla kalın.